Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, kısa kısa edebiyat notları serimize tariz sanatıyla devam ediyoruz. Şu sanatı gelin hakkını vererek bir öğrenelim. Bir kere kinaye ile karıştırmayalım. Zira tariz kinayeli söyleyiştir. Kinaye ayrı bir şey. O hem gerçek hem mecaz anlama gelmek. Tariz, şimdi tanımına da bakalım. Tabii önce bir destek istiyorum. Sözlük anlamıyla taşlama, taş atma demektir. Terim olarak bir sözün görünürdeki anlamının tam tersi amaçlanarak kullanılmasıyla gerçekleştirilir. Yazıda biz bunu ünlem işaretiyle yapıyoruz. Över gibi yapma, söylediğinin tersini düşündürme ama en güzel adıyla laf sokma efendim. İğneleme, iğneleme. Tariz, iğne, arı geliyor değil mi? Z, iğne, arı, iğneleme sanatı. Kıymetli dostlarım. Şu sondaki Z'yi uzatarak arıyı ve iğnesini hatırlayabilirsiniz. İğneleme sanatı olduğu da buradan çağrıştırılabilir. Gelin örneklere bir bakalım. Ee, bazı sevgili dostlarımın benim için karpuz kabuklarının en kayganlarını hazırladıklarını biliyorum derken bazı sevgili dostlarımın şurada ünlem işaretiyle aslında onların dost olmadığını anlıyoruz. Adamınız Allah için gerçekten ustaymış. Onun eli değil bizim makine kararsızlığı bıraktı. Artık hiç çalışmıyor. Bir de böyle bir tariz var. Yani cümleye güzel başlayıp sonunu e, kötü bitirmek. Unutmayın zaten bu ikili ilişkilerde özellikle iş hayatında çok e, etkili kullanılan bir ifadedir. Mesela amirin, müdürün ya da senin bir üstün seni çağırır. Önce seni bir över. İşte kıymetli hocam nasılsınız falan filan diye bir başlar. Bil ki o konu başka bir yere bağlanacaktır. Yani bir çeşit tarizdir o da aslında. Kefil olduğunuz gece bekçisi hakikaten güvenilir çıktı. Üç gün sonra bizim kasaya yüklenip kayboldu gibi. Benim oğlum çok cesurdur canım. Horozdan korktuğuna bakmayın. <laughs> Örneğinde olduğu gibi. Çayın nefis olmuş kabak suyu gibi. Yazın o kadar güzel ki okunmuyor gibi örneklerde biz e, tarizi görüyoruz. Bir de şiirlere bakalım kıymetli dostlar. Vermedi ablukada şanı donanmaya halal, İngiliz devletine olsa sezadır amiral. E Ziya Paşa'nın Giritli Ali Paşa'yı hicvettiği, yerdiği meşhur şiir değil mi? Ablukada donanmanın şanına halal vermedi, yani zarar vermedi. İngiliz devletine amiral olsa sezadır aslında. Yani karşı tarafın amirali olsa daha iyiydi aslında. Ya o kadar zarar vermiş ki artık bunu bu şekilde ifade ediyor. Aferin oğlum Ahmet, bu yolda devam et. Herifçioğlu sen Mişel'de koyuvermiş sakalı, neylesin bizim köyü, nitsin Mahmut Makalı gibi. Yani bu Avrupa'ya gidip kılık kıyafetini değiştiren, hemen hemen onlara e, bürünen, onlar gibi olmaya çalışan, batılılaşmayı yanlış anlayan tipler var ya. Herifçioğlu Sen Michel'de koyuvermiş sakalı, onların bir üçgen bir sakalı var böyle. Hemen onlar gibi olmuş. E, öyle olduktan sonra bizim köyümüzü, Mahmut Makalımızı ne yapsın diyerek bir iğneleme söz konusu. Her nere gidersen eyle talanı, öyle yap ki ağlatsın güleni. Bir saatte söyle yüz yalanı, el bir doğru söz söylerse inanma şeklinde yine bir hiciv örneğini, tariz örneğini burada görüyoruz dostlar. Evet, tariz sanatı buydu kıymetli dostlarım. Umarım işinize yarar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. En güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.